Değil, anlıyor musun beni?
Neden olmasın? Hala çok gençsin, güzelsin, sağlıklısın. Hatice ömür boyu yas tutacak değilsin ya.
Senin için söylemesi kolay tabii. İstemediğin bir adamla evlisin sen. Zerre kadar sevmiyorsun onu. Mesut değilsin. Şu an kellesi alınsa umrunda olmaz. Hatta buna sevinirsin bile.
Hatice.
Yalan mı? Benim gibi sevmedin ki sen hiç. Benim kadar sevilmedin. Çünkü benim hayatımda İbrahim vardı. Ve biz öyle büyük bir aşkla bağlıydık ki birbirimize. Onun aziz hatırasına asla ihanet etmem.
Ne büyük aşk. O yüzden mi Nigar'la ihanet etti sana?
Çık dışarı. Çık. Defol!
Sen bilirsin Hatice. Önünde iki yol var. Ya kendi seçtiğin biriyle evlenirsin ya da hünkârımız kimi münasip görürse.
Bir yol daha var. Canıma kıyarım. Sana yemin ediyorum. Eğer beni zorla evlendirmeye kalkarsanız yaparım bunu.